Heykel sanatı duygularımızı ve düşüncelerimizi ifade etmenin yanı sıra tarihteki önemli şahsiyetleri ve inanışları günümüze taşıyan güçlü bir araçtır. Ben Gagavuzya'da doğmuş sanatçı bir aileden gelen biri olarak farklı kültürleri sanatımda buluşturmaya özen gösteriyorum. Çalışmalarım Beşalma'daki Dimitri Karaçoban'ın anıtı, Komrat'taki Şan Meydanı'ndaki büstü, Afgan Savaşı'ndaki askerlere adan, adanan anıt ve ünlü Türkolog Ludmila Pokrovskaya'nın mezar taşı gibi çalışmalar bulunuyor. Bugüne kadar Gagavuzya'da dokuz, Türkiye'de yedi anıt çalışmam bulunuyor. Ayrıca yüzden fazla heykel ve bin beş yüzden fazla çizim yaptım. Çizimlerim Dimitri Karaçoban'ın Nüanslar Tiyatro kitabında ve Maria Mercenka'nın Kadem Kaynağı romanında yer aldı. Gagavuz Cumhuriyeti'nin ilk başkanı Stepan Topal'ın da büstü çalışmalarımın biri. Sanat benim için sadece bir meslek değil, kültürel mirasımızı yaşatma ve gelecek nesillere aktarma sorumluluğu. Bu tutkuyla akademik çalışmalarımı sürdürmeye devam ediyorum.